Sayın Başkanım, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, gündemdeki madde Beykoz'la ilgili. Dolayısıyla ben de Beykoz'la ilgili bir konuyu huzurlarınızda getirmek istedim. Sayın Meclis Başkan Vekilimize, başkanımıza bana söz hakkı verdikleri için çok çok teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, Beykoz Çayırı ile ilgili dün meclisimizde bir konu oylandı. Ben dünkü
Bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar daha önce yaptım ben bunu. Büyükçekmece Belediye Başkanımız gündem maddesi geldiğinde çıktı kürsüde konuştu. Lütfen hiç. Hayır konuştu. Hayır hayır siz buyurun, buyurun Sayın Başkan.
arkadaşlar Beykoz'la ilgili konuşuyorum.
Yalnız arkadaşlar Sayın Belediye Başkanım lütfen süreye riayet konusunda rica edeceğim.
Beykoz'la ilgili.
Lütfen.
Çok çok kısa, lütfen, lütfen arkadaşlar.
Çok kısa, çok kısa buyurun.
Canım kardeşlerim lütfen. Dün böyle olacağını nereden bileyim? Biz bir iş yapmaya kalktık. Yapmak istediğimiz nedir biliyor musunuz? Beykoz Çayırı'nın alanını genişletmek. Arkadaşlar, Beykoz Çayırı. Şu an Beykoz Çayırı diye bildiğimiz yer burası. Biz bu çayırın alanını genişletmek istedik. Beykoz Çayırı, şu gördüğümüz çayır, şu an fiilen var olan çayır 38 bin metrekare. Dünkü alınan kararla bu çayırın toplam alanı projede şu, şöyle bir bakar mısınız arkadaşlar? Proje alanı 116 bin metrekare. Beykoz Çayırı 38 bin metrekare. Yeni çayır 93 bin metrekare olacak. 55 bin metrekare büyüyecek. Böyle hayırlı bir iş yaptığımızı biliyoruz ve inanıyoruz. Meclise geldi konu. Burada AK Partili ve Milliyetçi Hareket Partili arkadaşlarımız evet oyu verdiler. Teşekkür ediyoruz. İktidar hayır oyu verdi. Teşekkür ediyoruz. Takdir meclisindir. Ama arkasından kamuoyunda çayırıma dokunma, çayırım elden gidiyor, şu kadar şu yapılacak, bu kadar bu yapılacak. Grup Başkan Vekilimiz Cumhuriyet Halk Parti'nin bunu paylaşıyor. İlgili arkadaşlar bunu paylaşıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı bunu paylaşıyor. Ben Sevgili meclis üyesi arkadaşlarım, sizleri Beykoz'da ağırlamak istiyorum. Bu çayırda beraber buyurun dolaşalım. Çayırın mevcut halini görelim. Çayırın mevcut halini görelim. Çayır 38 bin metrekare. Projemizi de size anlatalım. Burada gözüken projeyi. Bunu da size anlatalım. 116 bin metrekarelik alanda yeni çayır 93 bin metrekare olacak. 55 bin metrekare çayır artıyor. Nasıl çayırıma dokunma deniliyor anlamıyorum. Ben şunu ifade edeyim. Biz o çayırın etrafında 4 tane mahalle var. Yalıköy Mahallesi, Çamlıbahçe, Ortaçeşme ve Tokatköy. Orada yaşayan insanların ve İstanbulluların kullandığı bir çayır burası. Üzerinde binalar var. Yaklaşık 5000 metrekarelik de binalar var. Bunların da çoğu kaldırılacak. Bazı kullanılmayan alanlar var, işgaller var. Bunların tamamı kaldırılacak ve Beykozlu'nun artı İstanbullu'nun Beykoz Çayırı diye bildiği 38 bin metrekarelik alan 93 bin metrekarelik alana dönüşecek. Dünkü iktidardaki arkadaşlarımızın hayır dediği teklif budur. Tamam, hayır diyebilirsiniz. Beykoz'da hizmet yapılmasını arzu etmeyebilirsiniz. Orada yaşayan dört mahalledeki insanlarımızın yaşam kalitesini ve mutluluğunu artıracak adımları engelleyebilirsiniz. O sizin takdiriniz. Ama olmayanı nasıl anlatıyorsunuz? 38 bin metrekareyi 93 bine çıkarıyoruz. 55 bin metrekare artırıyoruz ve buna deniliyor ki çayır elden gidiyor. El insaf. El insaf.
Evet.
Beni de buradan izleyen İstanbullular ve tüm Türkiye'ye şikayet ediyorum sizlere. Sayın Başkanım, sizi şikayet ediyorum. Bana sorabilirdiniz. Bana sorabilirdiniz. Ben size anlatırdım gerçeği. O rapora baktığınızda çayırın büyüdüğünü hep beraber görüyoruz. Hep birlikte görüyoruz. Tamam, takdir sizin. Dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ama iftira niye böyle? Ta genel merkezden başlıyor buraya kadar.
Takdir İstanbulluların, takdir Beykozluların arz ediyorum. Ben özellikle meclis üyelerimizi, AK Partili ve Milliyetçi Hareket Partili meclis üyelerimizi tebrik ediyorum, kutluyorum.
Evet.
Bakanlığın da bu konuda bize vermiş olduğu destekten sebep Çevre Şehircilik Bakanlığımızı kutluyorum ve İktidar Partisi meclis üyesi arkadaşlarımı Beykoz Çayırı'na davet ediyorum. Buyurun, buyurun beraber projeyi orada birlikte görelim. Saygılar sunuyorum.
Evet, peki. Şimdi aynı şekilde söz vereceğim. Tarık Bey söz istedi. Buyurun. İstiyorsanız siz de kürsüden konuşabilirsiniz. Buyurun. Bir kişiye söz vereceğim ama lütfen. Hanginiz arzu ediyorsanız.